Camimiz civarında bütün esnaflarımızdan ahirete irtihal etmiş olan cümlesinin de ruhlarına hediye eyledik.
Anadolu Selçuklu Devleti'ne başkentlik yapan Konya'da Romalılardan Selçuklulara, Osmanlı'dan günümüze binlerce yıllık geçmişe sahip Bedesten Çarşısı, Konya'nın en önemli değerlerinden biri. Öyle ki 2000 yıllık geçmişiyle köklü bir tarih barındıran çarşı, hayatını kaybetmiş birçok esnafa da rızık kapısı oldu. Konya Kapı Camii'nde hayatını kaybetmiş bedesten esnafları için kılınan ikindi namazının ardından okunan hatmi şeriflerin duası yapıldı.
Bütün esnaf kardeşlerimizi de sen dahil eyle ya Rabbi. Esnaflarımızı aldatan ve aldanan değil, dürüst kimselerden olmalarını lütfeyle, ikram eyle ya Rabbi. Camimiz civarında bütün esnaflarımızdan ahirete irtihal etmiş olan cümlesinin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl ve makbul eyle.
Ahirete intikal etmiş esnaflarımızın hatim duası yaptırdık. Allah razı olsun, Kapı Camimizde hafızlarımızdan hatim indiler. Bugün de Mustafa Hocam duasını yaptı.
Hatim Kapı Camii müezzini ve 20 öğrencisi tarafından okundu.
Allah razı olsun dernek başkanımız da maddi manevi destekleriyle Kapı Camisi'nde hatim indirtti hafızlarımıza. Biz de onlar adına onları yad ederek onları unutmadık. Onlara dua eyledik. Onlara hatimlerden elde edilen sevabı inşallah ahirete irtihal eden esnaflarımıza gönderdik. Cenab-ı Allah onlara bütün ahirete irtihal eden geçmişlerimize rahmetiyle, merhametiyle, lütfuyla onlara ikram eylesin. Onların kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin inşallah.
Fatiha.